Merhaba arkadaşlar. Transfer haberlerimizin otuz yedinci bölümüne hoş geldiniz. Kanalımızın birinci yılına özel yirmi üç Temmuz'da açıklanacak krampon ve Şampiyonlar Ligi topu çekilişimize katılmak için videoyu beğenmeniz ve kanalımıza abone olmanız yeterlidir. Eğer ki yirmi üç Temmuz'a kadar otuz bin aboneyi geçersek hediyelerimiz ikişer tane verilecek. Yani iki krampon, iki de futbol topu. Kazanma şansınızı arttırmak için videoda sorduğumuz soruları da cevaplayabilirsiniz. Şimdi haberlerimize geçebiliriz. Süper Lig'de iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunun şampiyonu Başakşehir oldu. Kimileri bu şampiyonluk hak edilmiş bir şampiyonluk derken kimileri de gizli gizli şampiyon yapıldı diye iddia ediyor. Sizlere soruyorum. Sizce Başakşehir'in şampiyonluğu hak edilmiş bir şampiyonluk mu? Yoksa Başakşehir takımına ayrıcalık mı tanındı? Değerli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bakalım kimler ne düşünüyor? Hellas Verona kulübü Roma'dan Türk stoper Mert Çetin'i kiralamak istiyor. Kiralarken de muhtemelen sözleşmesinde zorunlu satın alma opsiyonu olacak. Satın almaları için de on beş milyon euro ödeyecekler. Roma ve Hellas Verona arasındaki anlaşma sağlandı. Trabzonspor'da teknik direktörlük görevinde bulunan Hüseyin Çimşir'le başarısız geçen haftalar ve kaybedilen şampiyonluk sonrasında yollar karşılıklı olarak ayrıldı. Aslında Hüseyin Çimşir çıktığı maç sayısı ve aldığı puanla ligimizdeki en iyi teknik direktörlerden biri olmayı başarmıştı. Ancak böyle kritik bir dönemde puan kaybetmek affedilecek bir şey değil. Son haftalara kadar iyi geldikten sonra ard arda puan kayıplarıyla Trabzonspor camiası büyük yara aldı. Teknik direktörlük için de bazı adaylar bulunuyor. Bunlar sırasıyla şöyle: Şota Arveladze, Abdullah Avcı, Prosinecki ve Tayfun Korkut. Medyadaki haberlere göre Şota şu anda Trabzonspor Teknik Direktörlüğü için en güçlü aday. Napoli, Trabzonspor'un başarılı golcüsü Kuzey'in kralı Alexander Sörloth için yirmi iki milyon euroluk bir teklif yapmaya hazırlanıyor. Sörloth yirmi dört yaşında ve tam anlamıyla komple forvet bir oyuncu. Bu sezon Trabzonspor forması altında çıktığı maçlarda otuz bir gol ve on asistlik bir katkı sağladı. Bir sezonda kırk bir gole katkı sağlamak gerçekten muazzam bir seviye. Beşiktaş, derbide Fenerbahçe'yi iki sıfırlık bir skorla geçti ve Beşiktaş takımı Şampiyonlar Ligi için umudunu korumaya devam etti. Trabzonspor'un ceza alması durumunda üçüncü olan takım Şampiyonlar Ligi ön elemesi oynayacak. Ve şu anda üçüncü olan takım Sivasspor. Sivas'ın altmış puanı var. Beşiktaş'ın elli dokuz puanı var. Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'ne gidebilmesi için de Sivas'ın mutlaka puan kaybetmesi gerekiyor. Sivasspor bu hafta pazar günü son maçını Göztepe ile oynayacak. Tabi Sivas kaybederken de Beşiktaş'ın da kazanması gerekiyor. Sizce Beşiktaş ligde Sivasspor'u geçerek Şampiyonlar Ligi'ne gidebilir mi?
Bein Sports'ta çıkan habere göre Burak Yılmaz'a çok ciddi bir teklif var. Yusuf Yazıcı ve Zeki Çelik'in formasını giydiği Lille kulübü son olarak Osimhen'i satmıştı. Yerini de Burak Yılmaz'la doldurmak istiyorlar. Son olarak Bournemouth forması giymiş olan Jordan Ibe'la sözleşme imzalanmak isteniyor. yirmi dört yaşındaki sağ kanat oyuncusunun şu anda dört nokta sekiz milyon euro piyasa bedeli bulunuyor. Ancak kulübüyle sözleşmesi bir Temmuz itibariyle bitti. Beşiktaş da bu oyuncuyu gerçekten almak istiyor. Bournemouth takımı Jordan Ibe'ı Liverpool'dan on sekiz milyon euro ödeyerek almıştı. Henüz yirmi dört yaşındaki oyuncu Beşiktaş'a gelirse kendisini tekrardan ispatlayabilir. Çünkü hızlı bir oyuncu ve Liverpool kulübünün altyapısından çıkmıştı. Kaleci için Stanislav Kritsyuk iddiaları vardı. Oyuncunun sözleşmesi Krasnodar kulübüyle bitti. Ve Rus basınında oyuncunun takımıyla vedalaştığını, ardından da Beşiktaş'a imza atmak için hazırlandığını yazdılar. Ersin Destanoğlu da derbide yaptığı beş kurtarışla maça damga vurmuşken iki kaleci de birbirine rakip olarak Beşiktaş'ı daha iyi yerlere getirebilir. Forvet'te de Güven Yalçın için Fransa Ligi'nden teklifler var. Bu yüzden değerlendirilip satılabilir. Güven Yalçın gittiğinde de yerine oluşan boşlukta Paris Saint-Germain kulübünden Eric Maxim Choupo-Moting Beşiktaş takımına katılabilir. otuz bir yaşındaki forvetin sözleşmesi bir Eylül iki bin yirmi tarihinde bitecek ve Beşiktaş'a bonservissiz bir şekilde gelebilecek. Fenerbahçe'de kaleci için bir takım girişimler var. Fenerbahçe kulübü Sevilla forması giyen Yasin Bono ile yakın temas halinde. Fenerbahçe'nin bu transferde en büyük rakibi Hollanda'dan P S V Eindhoven kulübü. Bono bu sezon Sevilla'nın kalesini koruyordu. Ancak kiralıktı. Güncel olarak bonservisi İspanya'dan Girona takımında bulunuyor. Girona'da İspanya ikinci ligde olduğu için Yasin Bono mutlaka takımdan ayrılmak istiyor. Fenerbahçe'nin böyle girişimlere girmesi, kalede Altay Bayındır'a gelen tekliflerden dolayı gitme ihtimalinin olması demektir. Bono kiralık alınır, Altay giderse Fenerbahçe bütçesini geliştirerek finansal fair play'e uygun hareket etmiş olacaktır. Stoper'de Alparslan Öztürk harekatı devam ediyor. Emre Belözoğlu bu transferi bitirmek için Göztepe kulübüyle iletişim içerisinde. Ve Göztepe'ye Alparslan Öztürk için teklif şöyle olacak. Sadık Çiftpınar ve bir milyon euro. Alparslan'ın şu anda sekiz yüz bin euroluk bir bonservis bedeli bulunuyor. Ancak bu sezon Göztepe ile Süper Lig'de çıktığı yirmi dört maçta yedi gol attığı için bonservis bedeli biraz yükseldi.
Forvet'te Vedat Muriç'e dişli bir rakip olarak da Kasımpaşa'dan Mame Thiam'ın adı geçiyor. Inter altyapısından çıkmış ve Juventus forması da giymiş olan yirmi yedi yaşındaki forvet oyuncusu bu sezon Süper Lig'de yirmi dört maça çıktı. Çıktığı yirmi dört maçta on bir gol ve üç asistlik bir katkı sağladı. Fenerbahçe bu transferi iki türlü yapabilir. Ya bonservis bedeli veya serbest kalma maddesindeki iki buçuk milyon euro ödenecek ya da takas formülü kullanılacak. Takas için de Alper Potuk kullanılabilir. Böyle bir hamle gelirse Fenerbahçe için daha mantıklı olur. Mainz forması giyen gurbetçi futbolcumuz Erkan Eyibil gelecek yıllarda yıldız adayı olarak gösteriliyor ve şu anda on dokuz yaşında. on numara mevkisinde ter döken oyuncunun kiralık olarak Fenerbahçe'ye katılması konusunda Mainz kulübüyle anlaşma sağlanıldı. Sözleşme muhtemelen satın alma opsiyonuyla beraber yapılabilir. Alman kaynaklı Bild gazetesine göre Fenerbahçe'nin yaptığı teklif Mesut Özil tarafından reddedildi. Çünkü oyuncu Arsenal'de yıllık olarak on iki milyon euro kazanıyor. Fenerbahçe bu ücretin çeyreğini ancak karşılayabilir. Çeyreği bile dört milyon euro yapıyor. Bu yüzden reddetmiş olabilir diye düşünüyorum. Ve İngiliz basını da Everton'ın kadroda düşünmediği Cenk Tosun'u Fenerbahçe için yazdı. Cenk Tosun bu sezon Premier Lig'de on maça çıktı ve çıktığı on maçta sadece iki gol atabildi. Ancelotti'nin kurmak istediği kadroda da kendisine yer olmadığı söylendi. Normalde Cenk Tosun Türkiye'ye gelmek istemiyor. Ancak Premier Lig'de bir türlü dikiş tutturamadı. Bu yüzden transferi olabilir. Galatasaray'da Fatih Terim teknik ekibinden Hasan Şaş'ı ve birkaç ismi göndererek yeni teknik ekip kuracağını söylemişti. Selçuk İnan'ın da futbolu bırakmasından sonra Fatih Terim'in yeni ekibinin şöyle olması bekleniyor. Fatih Terim, Levent Şahin, Ümit Davala, Selçuk İnan ve Hakan Balta. Kayserispor'un şu anda otuz iki puanı bulunuyor ve Süper Lig'den düşme ihtimali yüksek olan takımlardan birisi. Forvet arkasında oynayan Bernard Mensah için de önce Beşiktaş iddiaları vardı. Şimdi de Galatasaray iddiaları ortaya atıldı. Oyuncu şu anda yirmi beş yaşında ve Süper Lig için gerçekten iyi bir oyuncu. Büyük umutlarla iki bin on beş yılında Atletico Madrid'e transfer edilmişti. Ancak gerekli patlamayı yapamadı. Tabi yine de ligimiz için çok çok iyi bir oyuncu. Kayserispor'da oyuncuyu satmak için minimum altı milyon euro istiyor. Çünkü Mensah'ın sözleşmesinde bir sonraki satıştan yüzde kırk pay Atletico Madrid'e gidecek maddesi var. Böyle bir madde olduğu için Kayseri takımı zarar etmemek için bu kadar yüksek bir ücret istiyor. Çünkü oyuncuyu alırken Atletico Madrid'e üç nokta altı milyon euro para ödemişlerdi. Galatasaray'a gelirse iş yapabilir diye düşünüyorum.
Basında çıkan haberlere göre Yunus Belhanda için bazı iddialar var. Normalde sezon içerisindeki yaşadığı sıkıntılar ve gösterdiği kötü performanslardan sonra takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyordu. Satış listesine de konulmuştu. Ancak habere göre Belhanda Galatasaray kulübüne şöyle bir şey dedi. Ya beni serbest bırakırsınız ya da sözleşmem bitene kadar burada kalır öyle giderim. Bunun üzerine Galatasaray yöneticilerinin hamleleri bekleniyor. Belhanda böyle yapmaya hakkı olan bir oyuncu değil. Tamamen kulübe zarar veren bir oyuncu. Fatih Terim de Belhanda'yı her türlü gelecek sezon planlarına dahil etmek istemiyor. Bu yüzden Alanyaspor'dan Bakasetas'ı gündemine aldı. Alanyasporlu oyuncu bu sezon Süper Lig'de otuz üç maçın otuz üçünde de ilk on bir olarak sahaya çıktı. Ve çıktığı maçlarda dokuz gol dört asistlik bir katkı sağladı. Yani Galatasaray'a transferi olumlu olabilir. Transfer haberlerimizin burada sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.